Merhaba sevgili dostlarım, yeni bir gelin dizisi analiz videomuza hoş geldiniz. Gerçekler ortaya çıktı. Bu sezonda herkes şokta. Cihan ve Hançer arasında büyük sınav. Ayrılacaklar mı? Sıla ve Engin evlendi. Ama asıl fırtına yeni başlıyor. Cihan Hançer'den vazgeçecek mi? Kalp mi, aklı mı? Ve Metin'in kurduğu karanlık plan bu defa herkesi ateşe mi atacak? Bu sezonda sular hiç durulmayacak. Sıla ve Engin evlendi ama perde arkasında karanlık bir plan işliyor. Metin'in amacı Cihan'ı yalnız bırakmak ve onu çökertmek. Cihan, Hançer'e daha çok bağlanırken, geçmişin sırları bir bir ortaya çıkıyor. Sıla ile Cihan'ın kardeş olduğu gerçeği herkesin hayatını altüst edecek. Hançer'in annesi kim? Cihan gerçeği öğrenince ne yapacak? Tüm bu soruların cevabı bu sezonda. Yorumlara Cihan ve Hançer için kalpler bırakmayı unutmayın.